Herkese selam arkadaşlar. Muhteşem bir video ile daha karşınızdayım. Emanet 134. bölümde neler olacak? Hepsi ve daha fazlası bu videoda. Evet arkadaşlar, Yaman ve Seher'in arasındaki sürtüşmeler uzun bir süre daha devam edecek gibi görülüyor. Peki gerçekten ne zaman ortaya çıkacak? İkbal ve Zuhal'in sonu ne olacak? Arkadaşlar, bildiğimiz üzere son dakika delillerin gerçek çıkmasıyla Yaman tamamıyla Seher'e karşı olan güvenini kaybetti. Bu da Seher'e çok fazla çektireceğinin göstergesi. Seher'in buna daha fazla dayanabileceğini pek zannetmiyorum arkadaşlar. Yusuf'un sosyal hizmetlerin kararıyla alınmasıyla Yaman biraz daha yumuşayacak ve bunu fırsat bilen Seher yanlış yapmadığını ispatlamak için zaman kazanacak. Gidişatın aleyhine olduğunu gören İkbal bu durum karşısında son darbeyi vurmak için Seher'e bir oyun daha yapacak. Ama bu sefer oyun başarısız olacak. Videoma burada son verirken sizler de düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı lütfen unutmayın. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.